Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Minecraft Kızıltaş el kitabını tanıtacağım sizlere. Bu Kızıltaş el kitabının içinde neler olduğunu anlatacağım şimdi. Bu Kızıltaş el kitabının içinde Minecraft'taki tuzaklar, asansör yapımları ve bunun gibi kale ve istasyon, tren istasyonları yapımını gösteren bir kitap bu. Hemen geçelim isterseniz. Ben açmaya başlayayım. İlk sayfa böyle karşılıyor ama her sayfasını göstermeyeceğim. Şöyle görüyorsunuz zaten. İçindekileri okuyayım. Kızıltaş'la ilgili temel bilgiler. Kızıltaş dünyasına hoş geldin. Sayfa 6. Kızıltaş madeni sayfa 8. Kızıltaş tozu sayfa 10. Kızıltaş meşalesi sayfa 12. Kızıltaş tekerleği sayfa 13. Piston sayfa 14. Zaten sayfa demem gerek yok. Adlarını söyleyip numaralarını söyleyeceğim. Yapışkan pistol 15, güç kaynakları 16, aydınlatma sistemleri 20, pistonlu kapılar 24, istasyonlar 28, sinyal kısaltıcı 32, flip flop devresi 34, saat devreleri 36, Kızıltaş projeleri, lüks aydınlatma sistemi 40, klasik cep kapısı 44, low çukuru tuzağı 48, çift gülle atan top 52, süper güçlü alevli ok atıcı 56, büyücülerin eserleri. Kubenster 14 katlı asansör 60, Sitebeling haritadaki resim 64. Bunun adını okuyamıyorum. Süper kronometre 66, altına hücum 70, zombi kuşatması 74, ipucu bölümler 78, faydalı bağlantılar 79. Böyle geçiyorum ben. İsterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Böyle yakınlaştırayım. Kamerayı biraz yukarı alayım. Böyle iyidir.
Ben hızlı geçiyorum. Size anlatırım. Evet, böyle. Yani videoyu kapatalım artık. Çok oldu video. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone ve yorum atmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve iyi kalın. Bay bay.